Selamlar millet, ben xvezzy ve bugün arkadaşlar yeni bir videoda karşınızdayım ve bugün craftrise adlı sunucudayım ve bugün arkadaşlar çok beklenen arena pvp videosunu çekiyorum. Bildiğiniz üzere craftrise uzun zaman önce bir arena pvp geleceğini açıklamıştı ve sonunda arena PvP'miz geldi arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle bu arena PvP'ye göz atacağım. Ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Tabii ki kanalıma abone değilseniz aşağıdaki kısımdan abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve bu videoyu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Biliyorum biliyorum 1,5 haftadır video çekmiyorum. Sebebini açıklamayacağım. Artık bir bahanem yok ama şunu söyleyebilirim. 1,5 hafta içinde bayağı bir şey yaptım. Neler yaptığımı sorarsanız arkadaşlar, Movavi adlı programı öğrendim. Yeni bir render programım. Daha doğrusu render değil, montaj programım. Ayrıca şu OBS'i sonunda Poyraz sayesinde çözdüm arkadaşlar. Poyraz'a da teşekkür ederim. Birlikte Poyraz'ı böyle oturduk, baktık. Ve sonunda arkadaşlar videolarımı artık OBS ile çekeceğim. Hem de 120 FPS'te. Neyse arkadaşlar, fazla da uzatmayalım. Şimdi öncelikle craftrise Arena PvP geldi. Şunu söyleyeyim, benim gerçekten hoşuma gitti. Ama birkaç tane eleştiri yapmak istiyorum. Öncelikle kendi gözlemlerimi anlatmak istiyorum. 2-3 gün önce Arena PvP açıldı. Fakat bayağı bir kişi girdi ve CraftRise'ın makinesi kaldırmadı. Keşke beta olarak yazsalardı. Bilmiyorum yazıldı mı? Beta olarak veya işte test olarak açılsaydı daha iyi olurdu. Çünkü açılınca işte insanlar böyle bakıyor, bug'lar buluyor filan, sıkıntı oluyor. O zaman yani böyle insanlara oynama isteği kalmıyor. Ama eğer orada test veya işte ne bileyim böyle beta filan yazsaydı böyle bir durum olmazdı. Ayrıca yaklaşık bir gün veya yarım gün filan açık kaldı Arena PvP ve ardından geri kapandı. Sebebi ise fazla makineleri olmamasıydı. Daha doğrusu fazla makine değil, yeterli kapasite olmamasıydı. O konuda şunu söyleyeyim. Bunun bir testi yapılmalıydı. Çünkü hani bayağı bir oyuncular mağdur oldu. Şahsen örneğin altın 5'e geldim arkadaşlar. Bilmiyorum. Ya altın 5'e gelmem iyi mi kötü mü orası biraz tartışılır ama yani çok lag vardı o gün, oynayamıyorduk. Bakalım bugün de lag olacak mı? Öncelikle oyuna ilk girdiğinizde buradan derecesiz maç atıyorsunuz 20 el. Eğer 20 oyunu kazanırsanız artık ranked bir şekilde girebiliyorsunuz. Elo sistemimiz var. İşte burada böyle sıralama bölümü var. Bu arada arkadaşlar ben de kasmayı düşünüyorum. Sizce ne yapayım? Ben de sıralamaya gireyim mi? İşte burada öyle bir yer var. Lobi olarak benim çok hoşuma gitti. Çok güzel build'ler olmuş. Fakat çok büyük bir yer eleştireceğim birazdan. Ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Burada işte istediğiniz kişinin ismini yazabiliyorsunuz. Buradan zaten işte şu kılıç. Ondan sonra böyle bir yer var. Buradan ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Ben düello isteğimi kapattım. Neyse fazla lafı uzatmayalım. Hemen şöyle bir oyunumuza geçelim arkadaşlar. Dereceli bir şekilde girmek istiyorum. İnşallah lag olmaz. Bu arada elim hiç ısınık değil. Bunu sürekli söylüyorum ama yani ısınık aslında da şöyle bir 1,5 saat falan ara vermiştim. Oyun oynayabilirsem ne mutlu bana diyorum. Girdim ama herhalde bulmayacak. Olmazsa Unranked gireceğim. Unranked'da bulur. Ve hemen girdik. Gördüğünüz üzere bu arada benim envanter düzenim böyle. Yani hazırlamıştım önceden. Şu arkadaşa doğru gidelim. Selam kanka.
Videoda demek istiyorum. Selam kanka, hadi gel. VS atalım. Salmazsan mutlu olurum. Bir de salanlar oluyor böyle. Genellikle disguise giriyorum. Bak gördünüz mü chat, örneğin uçtum az önce. Ya bu çok lag var. Aslında oyun şu an şans oyunu gibi bir şey. Ya benim düşüncem bu. Bu arada arkadaşlar iyi vuruyor ve benim dediğim gibi ilk elim ve hani video çekerken kulaklığımın dışarı çıkartıyorum. Pek bir ses duyamıyorum. Bu yüzden de hani sessiz oynadığım için bir değişik oluyor oyun. Hop. Şöyle dalalım. Zaten hani ama sizlere bunu gösterebilmek. Bu arada ölüyorum. Bir dakika hemen şunu gidelim yiyelim. Evet şöyle yedik. Hop kanka. Ama ben yanlış elmayı yedim. Yani böyle örneğin yani kulaklığın olmaması çok kötü bir şey. Çünkü dışarıdan falan ses gelir. Ondan sonra orayı bölmem gerekir falan diye. Yeni sen de videoyu atacağım mı? Kanka atacağım ya. Zaten amaç o değil. Gördüğünüz üzere böyle bazen donuyor. Bunlar gerçekten sıkıntı şeyler. Ve biraz düzelmiş gibi ama hala gördüğünüz üzere ping var. Bazen böyle donuyor. Yenilsem atacağım yani videoda olduğum için kötü oynuyorum böyle. Çünkü videoda kendimi kasmak zorunda oluyorum. Dediğim gibi kulaklığımı çıkartıyorum. Ama önemli olan o değil dediğim gibi. Hemen şöyle dalalım. Ya kaybetsek de kazansak da benim amacım zaten o elo sistemini göstermek şu anda. Şöyle kanka seni bir öldürebilirsem diyecektim. Şunu şöyle yapalım. Bu arada ben haritaları hiç beğenmedim. Buradan onu da duyurmak istiyorum. Gerçekten hani bence bir PvP haritası değil. Yani örneğin ben burada Build USG atıyorum. Uygun olmadığını düşünüyorum. Çok YouTuber arkadaşımın ve sizlerin de böyle şeylerini aldım, okudum. Ne bileyim işte duydum ve siz de haritaları beğenmemişsiniz. Bence haritalar en kısa sürede değişmeli. Bence haritalar çok sade olmalı. Hop kanka sen çok iyi vuruyorsun gerçekten. Hop şöyle dalmak istiyorum ama. Hadi bakalım diyoruz. Hoppa kanka. Evet arkadaş da biraz zorluyor. Ben de keşke <laughs> videoda olmasaydım. Keşke Ranked'da girmeseydim bu arada. Videodayım. Ranked girme sebebimi de sizlere göstermek. Ayrıca oltam kırıldı. Keşke o bug'ı yapsaydım. Olta bug'ı var bildiğiniz üzere. Bayağı kötü oldu bu. Oltasız oynayacağız ama önemli değil diyorum. Ve arkadaşa dalıyorum ki artık PvP'miz bitsin. Aa, bu arada YouTuber olarak görünce benim böyle bayağı hani oyunu öylesine oynamıyor artık insanlar. Hani kesim gibisine oynuyor. Bu arkadaş normal oynuyor ama ya bazen öyle kişiler görüyorum ki adam ya beni görünce deli gibi oynuyor. Yani gerçekten. Hop. Hadi kanka sen öldün. Ya gördüğünüz üzere arkadaş öncelikle beni kesiyordu. Fakat lag olduğu için yenildi. Örneğin bak doğru diyor. Normalde bence beni alırdı. Neyse arkadaşlar en azından size bugün craftrise'in Arena PvP'sini tanıttım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.
Towers on the track.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.